Çayımız yok nasıl olsa.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü adam ve meselesi. Bizlerle pek çok alakadar bir zat çok defa dehşetli şekva ediyor ki ben adam olamıyorum, gittikçe fenalaşıyorum, manevi hizmetlerimin neticelerini göremiyorum diye medet istiyor. Biz de ona yazıyoruz ki bu dünya darül hizmettir. Ücret almak yeri değildir. Amal-i salihanın ücretleri, meyveleri, nurları berzahta, ahirettedir. O baki meyveleri bu dünyaya çekmek ve bu dünyada onları istemek, ahireti dünyaya tabi etmek demektir. O amel-i salihin ihlası kırılır, nuru gider. Evet, o meyveler istenilmez, niyet edilmez, verilse teşvik için verildiğini düşünüp şükreder. Evet, bu asırda bir iki mektupta beyan edildiği gibi o derece hayat-ı dünyeviye damarına dokunmuş ve yaralamış ve heyecana getirmiş ki mübarek ve ihtiyar ve hoca ve ehli salahat olan bir zat dahi dünyada bir nevi hayat-ı uhreviye ezvakı istiyor. Birinci derecede dünyada zevki hayat, hayat onda hükmediyor. Dördüncüsü, bizimle alakadar bir zat pek çokların şekva ettikleri gibi eskiden şiddetli bir tarikatta okuduğu evradındaki zevk ve şevkini kaybettiğini ve sıkıntı ve uyku galebe ettiğini müteessifane şekva etti. Ona dedik, maddi hava bozulduğu vakit nasıl ki sıkıntı veriyor, asabi sinelerde inkıbaz hali başlıyor, öyle de bazen manevi hava bozuluyor. Hususan maneviyattan yabanileşmiş bu asırda ve bilhassa hevesat ve müştehiyat-ı nefsaniyeyi taammüm etmiş memleketlerde ve hususan şuhur-u muharreme ve şuhur-u mübarekede manevi havayı tasfiye eden alemi İslam'ın intibah ve teveccüh umumisi o mübarek şuhurun gitmesiyle tevakkuf etmesinden fırsat bulup havayı bozan dalaletlerin tesirleri zamanında ve bilhassa kış tazyikatı altında bir derece hayat-ı dünyeviye ve hevesat-ı nefsaniyenin tas, tas, tasallutlarının noksaniyetinden ehli iman ve ehli imanda, ehli İslam ve ehli imanda hayat-ı uhreviyeye çalışmak iştiyakı baharın gelmesiyle hayat-ı dünyeviyenin ve hevesat-ı nefsaniyenin inkişafıyla o iştiyak-ı uhreviyeyi gizlemesi anında elbette böyle kutsi evratlarda zevk, şevk yerinde esnemek ve fütur gelir. Fakat madem hayrül umuri ahmezuha sırrıyla meşakkatli, külfetli, zevksiz, sıkıntılı amar-ı saliha ve umur-u hayriye daha kıymetli, daha sevaplıdır. O sıkıntıda, o meşakkatteki ziyade sevabı ve makbuliyeti düşünüp sabır içinde mesrurane şükretmek gerektir.
Çok cami bir mektup. Evet.
Evet abi.
İsterseniz bu son kısmını şey edelim. Yani bunun şerh ve izahı uzun gider. Yani niye bir rehavet geliyor istersen onu, onun sebeplerini üstad sayıyor.
Evet.
Onlar önemli. Oradan oku, oku bakalım.
Maddî hava bozulduğu vakit nasıl ki sıkıntı veriyor asabi sinelerde,
Hı. Yani bu bir, bu bir sünnetullah kanunu değil mi? Yani işte bakıyorsun sanayinin olduğu yerde değil mi? Su kirleniyor. Değil mi? Trafiğin ziyade olduğu yerlerde, nüfus çoğunluğunun ziyade olduğu yerlerde hava kirleniyor mu? Hava kirleniyor, su gürültü, su, su kirleniyor. Başka? Dimağı yoran ne? Bir de gürültü. Gürültü. Bir de stres, değil mi? Maddi sıkıntıların tazikatı ve tahakkümü. Şimdi bütün bunları yan yana getirdiğimiz zaman e, maddi havanın e, bozukluğu insanın ruhuna, kalbine, idrakına e, tesir ediyor mu? Yorgunluk veriyor mu? İnkıbaza vesile oluyor mu? Oluyor. Maddi havanın bozulduğu gibi bazen de manevi havada bozuluyor. Şimdi onun gerekçelerini burada Üstad zikredecek, oku.
hususan maneviyattan yabanileşmiş bu asırda
Ya bir kere bu asır maneviyattan ne? Yabanileşmiş ya. Bak ahir zaman ya. Hazreti Adem'den kıyamete kadar gelen en dehşetli asır işte onun içindeyiz, tam ortasındayız yani. Dehşetli bir asır ya. Evet.
ve,
Maneviyattan insanlar gafilleşmiş, uzaklaşmış. Evet.
ve bilhassa hevesat ve müştehiyat-ı nefsaniyeyi taammüm etmiş memleketlerde
Ha, bilhassa. Ya bir de böyle sıcak beldelerde, değil mi? Sefaatın daha yaygın olduğu yerlerde, yani daha doğrusu deniz, plaj, işte sefaat yerleri, lehviyatı alevlendiren mıntıkalar, be, be, beldelerde ne var? Bak ya, bizim bir arkadaşımız, bir hatıra anlatayım da, Manisa'dan şeye gitmiş, Antalya'ya gitmiş. Yazın böyle, yazın o kalabalık turistlerin ziyade olduğu zaman arkadaşını, Manisa'da yazın şeydir yani, İzmir'e yakın gibidir yani. Orada da şey var, sıkıntı var yani, sıcaklık, açıklık, saçıklık. Böyle telefonu almış, demiş ki kardeş, kendisi Antalya'da tam turizmin yoğun olduğu sıcak bir mevsimde, kardeş demiş, Manisa var ya, Manisa, Mekke, Mekke. <laughs> Biz cehenneme düştük demiş. Bakın şimdi yani böyle sıcak mıntıkalarda, sefahatın yoğun olduğu yerlerde açık saçıklık, sefahatla ilgili şeyler ne yapıyor? Kalpleri, ruhları, gözleri, akılları, maneviyatı alabora ediyor yani. Bunlar var mı? Var. Özellikle sahil şeridinde bu mana ne yapıyor? Kalpleri perişan ediyor. Evet. Bu ateşin içerisinde gençleri düşürüyor. Evet.
Ve hususan şuhur-u muharreme ve şuhur-u mübarekede manevi havayı tasfiye eden alem-i İslam'ın intibah ve teveccüh umumisi o mübarek şuhurun gitmesiyle tevakkuf etmesinden fırsat bulup
Bir de yani üç aylar geldiği zaman insanlar ne yapıyor? Kendine çeki düzen veriyor. İşte Recep, Şaban, arkasında Ramazan, mağfiret ayı, rahmet ayı. İster istemez kalpler, gönüller, ruhlar maneviyata müheyye oluyor. İşte özellikle Ramazan'da teravihdir, oruçtur, zikirdir, tesbihtir, Kur'an tilavetidir. Bakın bunlar bu iklimde manevi hayat daha canlı ve diri. Ama üç aylar geçtikten sonra insanlara rehavet basıyor. Efendim, dünya meşguliyetleri, hayvani hisler, behimi hisler, saygısı, bunlar birbiri üzerine inzimam edince o üç aylardan, o mübarek gecelerden uzaklaştıkça insanların manevi hayatında bir nevi pörsüme, rehavet ve tembellik, lakaytlık da zuhur ediyor mu? Ediyor. Evet.
havayı bozan dalaletlerin tesirleri zamanında ve bilhassa kış tazyikatı altında bir derece hayat-ı dünyeviye ve hevesat-ı nefsaniyenin tasallutlarının noksaniyetinden ehli İslam ve ehli imanda hayat-ı uhreviye çalışmak iştiyakı baharın gelmesiyle hayat-ı dünyeviyenin ve hevesat-ı nefsaniyenin inkişafıyla o iştiyak
Şimdi kışın mesela, şimdi kışın değil mi? Kış, Üstad ne diyor? Feyizli hakikatler değil mi? Kış geceleri. Bak kış geceleri.
Neşeli kış dersleri.
Neşeli kış dersleri diyor. Yani özellikle e, karın, kışın, soğuğun ziyade olduğu beldelerde, beldelerde e, ne yapıyorsun? Hava soğuk, bora, fırtına tipi açıyorsun. Kur'an'la, zikirle, tesbihle meşgul oluyorsun. Bir de geceler uzun bakın. E, mübarek geceler nedir diyor Peygamberimiz. Bak, müminin baharı gibidir ya mübarek gece. Şimdi bundan yüz sene önceye gidin değil mi? Mesela Erzurum taraflarında saat altı buçukta her şey bitiyor. Yatsıyı da kılıyorsun. Altı buçuk bak.
Yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuz buçuk, on buçuk, on bir buçuk, on iki buçuk, bir buçuk, iki buçuk. İki buçuğa kafayı vursan, yatsan sünnete tam olarak sekiz saat uyusan, bak iki buçukta yani otomatik olarak neye kalkıyorsun? Teheccüde kalkıyorsun. Üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk. Bak, bak. Dört saat, nereden baksan üç saat, dört saat bakın şey var yani. Teheccüd vakti var. İşte kış geceleri, mübarek kış geceleri, bak Peygamberimiz günler kısa olduğu için ne buyuruyor? Kış geceleri, kışın gündüz oruç tutmak, gece de geceyi ihya etmek. Bak müminin cenneti baharı. Ama e, bahar geliyor, e, kan canlanıyor, bağdır, bahçedir, çifttir, çubuktur. Oraya koş, buraya koş. Maddi ihtiyaçlar efendim, ihtiyaçlar da ziyadeleşmiş. Ne oluyor? Hani bir tabir var ya, şeytanı taşlamaktan Kabe'yi tavafa vaktimiz kalmıyor ya. Evet. Hele hele böyle büyük şehirlerin olduğu yerlerde, hele sefahatın umulaştığı yerlerde, hele İslami edebe riayet edilmeyen beldelerde o manevi hava insanların kalbine, ruhuna, gönlüne ne yapıyor? Maalesef tesir ediyor mu? Ediyor. Evet. Evet.
Şener abi, Süleyman abi e, bağlantısı koptu herhalde.
Evet, tamam, mesela maks- maksat hasıl olmuştur. Demek ki Cenab-ı Hak bizi istikametten ayırmasın. Ee, dünyaya bir kere geldik, ikinci bir tercihimiz yok. İstikametle, ibadetle, marifetle, hakikatle mec- meşgul olmaya mecbur ve mükellefiz. Şu hizmet iman ve davayı Kur'an'ı omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulduğu için son nefese kadar istikametle, marifetle, zikir ve tesbihle dinin ilası ve ibkası için çalışacağız. Cenab-ı Hak bu çalışmada elimizden tutsun, bizi hıfz ve muhafaza etsin. Nefsimize, asrın dehşet ve şiddetlerine karşı Cenab-ı Hak bütün ehli imanı bin bir esma-i ilahiyesiyle hıfz ve muhafaza eylesin. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.